Merhabalar, Şef Melahat'ın Yemekleri YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için nefis bir ana yemek tarifim var. Davet sofralarınıza yakışacak görüntüsüyle, lezzetiyle muhteşem bir tarif. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok zaten bu görüntüde. Bir yemeğin lezzetsiz olma imkanı kesinlikle yok diyorum. İçerisindeki kıymasıyla, altındaki sarımsaklı patlıcanıyla birlikte nefis bir ana yemek tarifi. Deneyenlere kolay gelsin, afiyet, şifa, bal olsun diyorum ve sizi fazla bekletmeden tarifimi yapmaya başlıyorum. Tarifimiz için öncelikle bütün mizanplansımı yaptım, bütün malzemelerimi hazırladım ve şöyle karıştırma kabımın içerisine dört yüz gram tek çekimlik orta yağlı kıymamı aldım ve üzerine rendelediğim bir tane patatesimi ilave ettim. Patatesimi rendenin iri tarafıyla rendeledim ve suyunu sıktım. Daha sonra üzerine küçük bir kuru soğan ve iki diş sarımsağımı rendelemiştim. Onların da suyunu sıktım, ilave ettim ve bir tane yeşil sivri biberimi de aynı şekilde ince ince doğradım, su üzerine ilave ettim. Daha sonra baharatlarımı ekliyorum. Baharat olarak da karabiber, pul biber, kırmızı toz biber, kimyon ve tuzunu ekledim. Ve şöyle bütün harcımı yoğurmaya başlıyorum. İyice özleşinceye kadar hamurumuzu yoğurmamız gerekiyor. İyice özleşinceye kadar kıymamızı iyice yoğurmamız gerekiyor. Yaklaşık üç yemek kaşığı kadar sıvı yağımı da ilave ettim içerisine ve yoğurmaya devam ediyorum. Bu esnada kıymamızı çok iyi bir şekilde yoğurmamız gerekiyor ki toparlansın, dağılmasın, içerisinde bol sebzeli olduğu için. Yufkası, sosu, üzerinin tereyağıyla sizlere beyti kebabını hatırlatabilir ama değil, beyti kebabından daha lezzetli bir tarif. Şöyle iki üç dal maydanozumu da iyice yoğurduktan sonra içerisine doğrayıp ilave ediyorum. Ben malzeme listesini detaylı bir şekilde açıklama bölümünde sizlerle paylaştım. Oradan ulaşıp tarifimi deneyebilirsiniz. Denedikten sonra yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Bu kıymayı bu şekilde hazırlayıp köfte olarak da yapıp çocuklarınıza ikram edebilirsiniz. Gerçekten çok lezzetli, içerisindeki patatesi baharatlarıyla birlikte muhteşem bir tarif. Böyle hazırlayıp ister fırında, ister airfryer'de, ister, e, yağda, tavada kızartıp çocuklarınıza ikram edebilirsiniz. Bütün hepsini bu şekilde sıkıp hazırlıyorum. Toplamda on iki tane köfte elde ettim bugünkü malzememizde.
Şöyle avuç içi olacak kadar, yani cevizden birazcık daha büyük parçalar koparıp hazırlıyorum. Köftelerimi hazırladım, bir kenara bıraktım. Daha sonra şöyle unumu tezgahın üzerine eleyerek alıyorum arkadaşlar. Üzerine bir tatlı kaşığı tuzumu ilave ettim. Ortada şöyle kendime bir havuz oluşturdum. Daha sonra azar azar suyunu vererek hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Bugün videomda çıkmamış ama ben üzerine daha sonra bir tane yumurta, iki yemek kaşığı süt ve bir yemek kaşığı sıvı yağ, bir çay kaşığı da kabartma tozunu ilave ettim. Bu şekilde yoğurdum arkadaşlar. Hamurumuzu iyice yoğurup özlü bir hamur elde etmemiz gerekiyor. Ne kadar iyi yoğurursanız o kadar iyi bir sonuç elde edersiniz. Ayrıca kulak memesi yumuşaklığında değil de böyle birazcık daha sert bir hamur olması gerekiyor. Rahat, kolay bir şekilde açabilelim diye. Yine hamurumun da malzemesini malzeme listesinde açıklama bölümünde yazdım, açıkladım, sizlerle paylaştım. Yaklaşık bir beş dakika kadar hamurumu yoğurdum. Daha sonra iki eşit bezeye ayırdım ve şöyle görüyorsunuz iyice toparlandı. Yumuşaklığını görüyorsunuz. Çok yumuşak bir hamur değil arkadaşlar. Ortadan ikiye böldüm. Elimde şöyle yuvarlayıp birini bir kenara bıraktım. Diğerini de hemen açmaya başlıyorum. Hamurumuzu açarken şöyle undan destek alıyorum. Üstüne bolca unumu serpiştirdim. Ve oklava yardımıyla hamurumu açmaya başlıyorum. Hamurumuzun böyle çok fazla incecik baklava yufkası gibi olmasına gerek yok. Birazcık açmanız yeterli olacaktır. Daha önce hiç hamur açmayan, yufka açmayanlar için şöyle birazcık nasıl açılır onu sizlere tarif etmek istiyorum. Önce hamurumuzu şöyle bir merdane yardımıyla tabak büyüklüğünde açtıktan sonra altına üstüne bolca un serpiştirip hamurumuzu bir kenarından başlayıp oklavaya sarıp yuvarlayıp ileriye doğru sarıp daha sonra kendimize doğru çekerken iyice bastırarak çektiğimiz zaman hamurumuz kendiliğinden açılacaktır. Yani bu detaya uyduğunuz zaman ilk yaptığınız tabii ki çok iyi olmayacaktır. Azar azar tekrar tekrar deneyerek bu şekilde hamur açmayı öğrenebilirsiniz.
Yufkamı açtım. Daha sonra oklavama çok sıkı olmayacak şekilde sardım. Daha sonra şöyle elimde büzüp toparlıyorum. Tıpkı baklava yapar gibi ve şöyle hafifçe bastırarak oklavamdan hamurumu çıkarıyorum. Bu şekilde hamurumu çıkardım. Daha sonra hazırladığım ve dinlendirdiğim köftelerimi şöyle üzerine alıyorum. Eşit bir şekilde yerleştirdim. Hamurumu yan kenarlarından üzerini kapatacak şekilde örttüm. İyice uç kısımlarını da kapattıktan sonra ortadan şöyle birbirine hamurunu yapıştırıyorum. Görüyorsunuz, görüntüsüyle, lezzetiyle muhteşem bir tarif. Bu şekilde birleştirdikten sonra orta kısımlarından bıçak yardımıyla kesip hazırlıyorum. Görüyorsunuz. Bu şekilde hazırladıktan sonra bıçak yardımıyla orta kısımlarından kesip hazırlıyorum. beş tane köftemiz oldu. Silpat serdiğim fırın tepsimin içerisine hazırladığım köftelerimi yerleştiriyorum. Yine diğer hamurumu da aynı şekilde açtım. Oklava yardımıyla büzdüm, hazırladım. Üzerine çok az sıvı yağını gezdirdim. Daha sonra kalan köftelerimi üzerine yerleştiriyorum. Kenarlarından toparlayıp üzerini örtüyorum. Köftelerimin uç kısımlarını birleştirip orta kısmından şöyle yapıştırıyorum. Bu tarifimizi arkadaşlar kişi sayınıza göre malzeme listesini arttırıp eksiltebilirsiniz. Ben bugün bu şekilde hazırladım. beş kişilik hazırladım bugünkü tarifimizi. Dediğim gibi eğer davet sofralarınıza, kalabalık sofralara hazırlıyorsanız malzemenizi iki misli, üç misli şeklinde arttırabilirsiniz. Tekrar bıçak yardımıyla kestim ve şöyle uçlarını birleştirdim. Elimle birazcık düzeltip şeklini düzeltiyorum. Evet, bu köftelerimiz de hazır. Yine fırın tepsimin içerisine diziyorum.
Daha sonra üzerine sürmek için bir tane yumurta sarısı, iki yemek kaşığı sıvı yağını iyice çırptım ve her tarafına eşit gelecek şekilde fırça yardımıyla yumurta sarılarımı üzerine sürüyorum. Her tarafına yumurta sarısını sürdükten sonra üzerine şöyle çörek otu serpiştiriyorum arkadaşlar. Bu esnada dilediğiniz şekilde yapabilirsiniz. İster hiçbir şey serpmeyin, isterseniz de susam, çörek otu serpip fırına gönderebilirsiniz. Ben servis esnasında kullanmak için şöyle bir tane domatesimi dilimledim, arasına dizdim. Bunlar da böyle köftelerimizle birlikte pişip bir köz tadı elde edeceğiz. Daha sonra önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında altı üstü nar gibi kızarıncaya kadar pişiriyorum. Fırın süresi vermiyorum arkadaşlar, çünkü herkesin fırınına göre pişme süresi değişecektir. Arada bir kontrol edin. Eğer ki kızarmışsa köftelerimiz pişmiş demektir. Ben bu esnada altının sosunu hazırlamaya geçiyorum. Altının sosu için kendi evde mayaladığım yoğurdumu karıştırma kabımın içerisine aldım. Bu esnada süzme yoğurt kullanmanızı tavsiye ediyorum. Üzerine közlenmiş patlıcanımı ve rendelediğim iki diş sarımsağı, bir tatlı kaşığı tuzunu ilave ettim. Çırpma telimle iyice karıştırıp hazırlıyorum. Tuzunu damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Patlıcanlı sosumuz hazır. Gördüğünüz üzere köftelerimiz de çok güzel bir şekilde renk aldı. Mis gibi pişmiş, nefis görünüyor. Köftelerimiz hazır. Hemen servis tabağımı hazırlamaya geçiyorum. Servis için şöyle bir cam servis tabağını tercih ettim. Hazırladığım patlıcanlı sosumu şöyle üzerine boşalttım ve kaşık yardımıyla şöyle şekil veriyorum. Patlıcanım da arkadaşlar benim yazdan hazırlayıp közleyip derin dondurucuya attığım patlıcanımı kullandım. Ama eğer siz dilerseniz, ama eğer siz dilerseniz hemen hazır patlıcanı da közleyip aynı şekilde hazırlayabilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca içerisine bu köz sosumuzun içerisine iki yemek kaşığı da tahin ilave ettim. Bunu da unutmayalım. Ve hazırladığımız köftelerimizi servis tabağımın içerisine şöyle şekilde gördüğünüz gibi üzerine yerleştiriyorum. Altındaki patlıcan sosuyla köftesi, yufkasının lezzetiyle gerçekten harika bir tarif. Ve hazırladığım köftelerimi yerleştirdim. Daha sonra köfteyle birlikte pişen, közlenmiş domateslerimi de şöyle kenarına diziyorum. Orta kısmında bir boşluk, bir çukur oluşturmuştum.
Domates sosunu eklemek için şöyle kenarlarında yeşil sivri biberle süslüyorum. Domates sosumda ne var derseniz bir yemek kaşığı domates salçası, üç yemek kaşığı sıvı yağ, bir tatlı kaşığı tereyağını, içerisine tuz, karabiber, kekik ve pul biberini ilave ettim. Suyla kıvamını ayarladım. bir iki fokurdatıp pişirdikten sonra sosumu gördüğünüz gibi tam ortasına yerleştirdim. Ve pişen köftemizin bir tanesini kesip kıvamını da sizlerle paylaşmak istiyorum. İçerisindeki yumuşacık köftesi dışındaki çıtır yufkasıyla birlikte muhteşem bir köfte oldu. Evet, köftemiz hazır. Deneyenlere kolay gelsin. Afiyet, şifa, bal olsun. Yeni tariflerim için kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayalım. Yorum ve beğenileriniz benim için gerçekten çok önemli. Malzeme listesini detaylı bir şekilde açıklama bölümünde sizlerle paylaştım. Oradan ulaşıp tarifimi deneyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi susuyorum ve lezzetin sesini dinleyin diyorum. Evet, üzerine erittiğim tereyağımı da gezdirdim. Bu tereyağın içerisine eğer dilerseniz çok az kırmızı toz biber de renk vermesi için ilave edebilirsiniz. Ben eklemeyi unutmuşum. Şimdi görüntüyü izlerken aklıma geldi. Bol tereyağıyla, içerisindeki salçalı sosuyla, köftesi, patlıcanıyla birlikte yemeğimiz hazır. Yeni tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.